Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhuriyet Bayramı'nın 97. yılı münasebetiyle aziz milletim, ülkemiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü tazimle anıyorum. Malazgirt Zaferi'nden bugün pek çok cephede birden sürdüğümüz terörle mücadele harekatlarına kadar bin yıldır vatanımızı korumak için şehitlik ve gazilik şereflerle şereflenen tüm kahramanlarımızı rahmet ve şükranla yad ediyorum. İstiklal Harbimizi bizzat yöneten, 15 Temmuz gecesi darbecilere karşı gösterdiği şanlı direnişle bir kez daha Gazi unvanı alan milli iradenin tecelligahı Türk Büyük Millet Meclisimize saygılarımı sunuyorum. Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümü coşkuyla kutlamaya hazırlandığımız bir dönemde aynı zamanda 2023 hedefimize ulaşma kararlılığı içinde yolumuza devam ediyoruz. Türkiye, demokrasi ve kalkınma mücadelesini tek parti diktasından darbelere, vesayetin tasallutundan terörle mücadeleye kadar birçok engeli aşarak sürdürmüş bir ülkedir. Bu uzun ve zorlu süreçte karşılaştığı sıkıntılar, milletimizin istiklal ve istikbal davasına döndürmek bir yana tam tersine azmini bilemiştir. Cumhuriyetimizin kuruluşuna varan kurtuluş mücadelesinde 7'den 70'e kenetlenen, tek yürek, tek yumruk olan milletimiz bugün de birlik, beraberlik ve kardeşlik içinde geleceğini inşa etmektedir. Hedefimize yaklaştıkça ülkemize saldırıların cepheleri genişlemekte, sayısı ve dozu artmaktadır. Milletle aldığımız güçlü demokrasi, ekonomi ve hayallere kadar uzanan bu saldırı dalgasını birer birer boşa çıkartıyoruz. Geçmişte çok küçük müdahalelerle sürekli istikamet belirledikleri Türkiye'nin kendi iradesiyle hareket etmesinden rahatsız olanların sözleri ve eylemlerin artık hiçbir hükmü kalmamıştır. Ülkemiz kimin ne dediğine ve ne yaptığına bakmadan kendi vizyonuna, kendi ajandasına göre hareket etmeyi sürdürecektir. Cumhuriyetimizin kurucu iradesi nasıl bu vatanı yedi düvelin planlarını bozarak işgalden kurtarmışsa biz de hedeflerimizde aynı şekilde ulaşmakta kararlıyız. Bugün 20 yıl öncesine göre bir her bakımdan daha güçlü, daha çok dirayetli, çok daha inançlıyız. İnşallah ülkemizi 2023 hedeflerimize ulaştırdığımızda bölgemizde ve dünyada yeni bir dönem başlatacağız. Küresel sistemin çarpıklarını işaret ettiğimiz dünya beşten büyüktür çağrımızın yankıları giderek genişlerken dostlarımızla birlikte hayalini kurduğumuz huzurlu ve müreffeh geleceğe çok daha büyük umutlarla yürüyoruz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyor. Bu duygularla bir kez daha Cumhuriyetimizin 97. kuruluş yıl dönümünü tebrik ediyorum. Arz ederim. Valimiz Sayın Çetin Oktay Kaldırım'ın gün anlamı ve önemini belirten konuşmalarını yapmak üzere kürsü teşriflerini arz ederim.
Çok değerli Garnizon Komutanım, Büyükşehir Belediye Başkanım, çok değerli müdürlerimiz, vali yardımcılarımız, başımızın tacı, şehitlerimize emaneti, şehit ailelerimiz, her zaman minnet borcu duyduğumuz gazilerimiz, kahramanlarımız, yiğitlerimiz, çok kıymetli siyasi partilerimizin il başkanları, yöneticilerim, çok değerli Sakaryalı hemşerilerim, kıymetli basın mensuplarım. Ben de Cumhuriyetimizin kuruluşunun 97. Yıl dönümü vesilesiyle bu kuruluş gününde, bu kurtuluş gününde, bu şanlı günde hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum.
Çok kıymetli Cumhurbaşkanımızın ifadelerinden de dinlediğimiz ve anladığımız gibi gerçekten yeryüzünde hiçbir millete nasip olmayacak, hiçbir millette bulunmayacak yüksek seciyelerde donatılmış aziz, necip bir milletin fertleriyiz, evlatlarıyız, torunlarıyız. Ve tarihin hiçbir döneminde hiçbir millete nasip olmayacak şanla, şerefle yoğrulmuş, hep kahramanlık yaşamış, yaşatmış, tarihini şanla, şerefle yazmış bir milletin evlatlarıyız, torunlarıyız. Bununla ne kadar gurur duysak azdır. Özellikle şu an üzerinde mukim bulunduğumuz topraklar aslında bu ifade ettiğim şanın, şerefin, azizliğin, yüceliğin vücut bulduğu ve aslında Türk milletinin ne olduğunun, özünün ne olduğunun, kodlarının ne olduğunun, değerlerin ne olduğunun iyi şekilde yaşandığı topraklardır. Zira şanlı tarihimizden beri, Türk tarihinin yeryüzünde var olduğu günden beri Anadolu'nun özellikle yurt edinildiğinin bundan 1000 yıl öncesinden beri gerçekten bu aziz millet bu topraklarda hep şanla şerefe var olmuş, şanlı mücadele vermiş, kanlı yazmış ve bunun en güzel şahidi de Sakarya'mız bu toprakta olmuştur. Tarihte zorluklar yaşamadı bu millet, yaşadım. Yokluklar yaşamadı mı? Yaşadım. Acılar yaşamadı mı? Yaşadım. Ama her defasında bu millet küllerinden doğmayı bilmiş, canını ortaya koyarak, bütün varlığını ortaya koyarak, canını feda ederek tekrar dirilmesini bilmiş, ayağa kalkmasını bilmiş ama bağımsızlığından, karakterinden, şanından, şerefinden asla ödün vermemiştir. Bunun en güzel ifadesi arkada yazan, söz konusu vatansa gerisi teferruattır. Bunun en iyi vücut bulduğu millet bu millettir. Dolayısıyla Kurtuluş Savaşı'nda ortaya konan irade. Tabi Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere, silah arkadaşları başta olmak üzere bize bu kurtuluş alanışı, bu bağımsızlık mücadelesini ve Cumhuriyeti hediye eden, armağan eden bütün şehitlerimizi, gazilerimizi, ebediyete intikal eden bütün vatandaşlarımızı rahmetle, minnetle, şükranla anıyoruz. Ve özellikle Türk tarihi var olduğundan beri bu şanlı mücadelede canını yitiren, şehit olan, gazi olup ebediyete intikal eden bütün şehitlerimizi de rahmetle, minnetle, şükranla anıyoruz. Allah hepsinden ebediyen razı olsun. Tabii bu zorlu süreç bitti mi? Bitmedi. Az önce Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadelerini gördük. Türk tarihi hep zorluklarla, mücadelelerle, özellikle şahlandığı dönemde düşmanlara karşı verdiği çetin mücadelelerle tarihimiz doludur. Dolayısıyla bugün de Cumhuriyetin kuruluşundan beri ortaya koyduğumuz şahlanış, yükseliş ve Atatürk'ün bize hedef olarak belirlediği muasır medeniyetlerini yakalama değil, çağdaş ülkelere yakalama değil, onun da ötesine geçme ülküsü doğrultusunda ortaya koyduğumuz bağımsız iradeye karşı, dik duruşa karşı her zaman karşımızda düşmanlar olmuştur, olacaktır. Bize burada düşen vazife, görev, sorumluluk Atatürk'ün, Yüce Atatürk'ün belirttiği gibi Cumhuriyet kalben, ilmen, fennen, bedenen yüksek seviyeli muhafızlar ister, nesiller ister. Bize düşen görev nesillerimizi, çocuklarımızı, evlatlarımızı, bireylerimizi en iyi şekilde, en ahlaklı şekilde, en erdemli şekilde, maneviyatı güçlü, aynı zamanda bedenen sağlıklı ve de ilmen, fennen dünyada en iyisi, iştigal ettiği sahada, görev aldığı sahada, yetiştiği sahada en iyisi olarak yetiştirmektir. Bu millete bugün çok büyük dünyada görüyorsunuz ihtiyaç var. Çok büyük beklenti var bu milletten ki bu millet her zaman dünyaya iyiliği götürmüş, güzelliği götürmüş, medeniyeti götürmüş, insana eşrefi mahluk olma değerini vermiş, payesini vermiş bir millettir. Dolayısıyla yeryüzünde özellikle günümüzde yaşanan sıkıntılar, acılar, kanlar, gözyaşlarının dinmesi de emin olun bu milletin şahlanmasına, varlığına, gelişmesine, kalkınmasına, yeryüzüne tekrar hakim olmasına bağlıdır. Çok şükür el uzatıyoruz. Dünyanın dört bir yanına renk, ırk, dil, din ayrımı yapmadan yardım götürüyoruz, insanlık götürüyoruz. Ama bunu daha da artırmamız az önce belirttiğim gibi Atatürk'ün bize hedef olarak koymuş olduğu kaliteli insan, seciyeli insan, değerleriyle donatılmış insan ve fikren, ilmen de çok iyi yetişmiş insanlara bağlıdır. İnşallah bunu da Cumhuriyet 100. yılında ve akabinde başaracağız. Tekrar dünyada dünyaya götüren, medeniyet götüren ve dünyada söz sahibi olan bir ülke haline geleceğiz. Buna canı gönülden inanıyoruz. Cumhuriyetimizin 97. yılı vesilesiyle özellikle Sakarya'mıza Cumhuriyet'in kuruluşunda, Kurtuluş Savaşı'nda çok büyük payı olan, emek koyan, şehit veren Sakarya'mıza özellikle şükranlarımı sunuyorum. Aziz milletimize, baş tacımız milletimize şükranlarımı sunuyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Yekün milletimize.
Sayın Valim, kutlama töreni sona ermiştir. Arz ederim.